Aplikasyon için ölçüm menüsüne geliyorum. Ölçüm menüsünden nokta aplikasyona tıklıyorum. Ardından noktamı seçip tamama tıklıyorum. Aplikasyon menüsü bu şekilde. Burada güneye, batıya ve kazıda gösterir. Şimdi diğer kısımları göstereceğim. Bu jalon yüksekliğini ayarlıyoruz. Eğik aplikasyon yapma tuşumuz. En yakın noktaya götüren tuşumuz. Limit bul. Beni bul. Bu yukarı aşağı oklar ise bir önceki ve bir sonraki noktayı aplike etmemize yarar. Bu tuşa da basarak pusulayı açabiliriz. Pusulayı açtıktan sonra bu şekilde ekranda gösterir. Burada hareket ettiğimiz zaman değerlerin artıp azaldığını görebiliriz. Bu değerlere göre noktamızı bulduktan sonra zaten yeşile dönecek ve cihazda uyarı sesini verecektir. Şimdi bakın noktaya yaklaşıyorum. Evet, noktamı buldum.